Geliyorum, geliyorum. Şöyle bir çekim yapayım da. Hasan amca bakacak mı şöyle bir? Hasan amca bakıyor. Evet, şöyle düğün yemek Albayrak. Şöyle. Evet, şöyle. Albayrak, Fikret Albayrak'ın oğlunun düğün yemeği. Allah kabul etsin. Recep amca, Allah uzun ömür versin. Geliyor. Evet, Fikret Albayrak'ın oğlunun düğün yemeği.
Oğlum gelip de çocuğa yetirsene lan.
Dur. Konvoy geleydi.
Mustafa Bey, şöyle çeker misin güzel?
Şöyle kamera kaydı alıyorum. Şöyle. Bunlar bir ana hatıra olarak kalacak. Metin abi şöyle çektik. Şöyle Yaşar amcayı çekiyoruz. Yaşar amca bakarsa. Recep amcayı da çektik. Volkan baba. Volkan. Sağ olasın. Evet, Fikret Albayrak'ın oğlunun düğünü. Evet, şu an konvoy geçişi. Evet. Şu an konvoy geçişi olacak. Evet, şu an geçiş yapılıyor. Konvoy geçişi yapılıyor. Protokol yolundan geçiş yapılıyor. Şu an protokol geçişi yapılmaktadır. Evet, görüyorsunuz şu an Fikret Albayrak'ın oğlu. İsmet! İsmet! İsmet!
Evet. Şu an konvoy geçişi yapılıyor gördüğünüz gibi. Safa bay bay yap. Dışarı çık. Safa dışarı çık. Evet, Safa'dan kareler. Volkan. Evet. Evet. Albayrak ailesinin şu an düğününden kareler. Şu an
Şerif abi.
Şerif abi. İsmet.
Ali Bey de geldi.
Evet, şu an protokol geçişi tamamlanmak üzere. Evet, gördüğünüz gibi geçiş tamamlandı. Şu an
Bora ne çabuksun? Muhsin. Bora ne ki?
Seken TV şu an çekimde.
Adamın gelmiş. Ali abi. Ha oğlum yardımı konuş.
Mikrofonu burada söyle ona.
Aa.
Evet. Fikret abi şöyle bir hatıra olarak çekiyoruz. Evet. Evet, şu an Allah uzun ömür versin hepsine. Bunlar hepsi hatıra olarak kalacak. Apo afiyet olsun.
Ya.
Yok. Kamışlı'nın sponsoru. Şöyle hatıralar çekiyoruz. Allah uzun ömür versin. Şöyle. Recep abi. Afiyet olsun.
Kaynatasını yerine çekiyor.
Adam bu çekiyor.
Abi sen Almanya'da kaç yıl kaldın? Almanya'da kaç yıl kaldın?
Evet, Erol Bey şu an yemek merasiminden kareler. Evet. Şöyle. Adı neydi?
Merhaba Aslan abi.
Emir Gümüş'ten selam.
Emir Gümüş'ten selam eder. Evet, görüyorsunuz köyün gençlerinden, geleceğin gençlerinden, Kamışlı'nın gençlerinden hepsine başarılar diler gençlerimize. Yasin bak. Yasin de bakıyor. Güzel gençlerimiz. Şansları açık olsun. Hepsine. Hoca Efendi afiyet olsun. Allah kabul etsin. Geliyorum. Allah uzun ömür versin hepinize. Şerif abi afiyet olsun. Evet, afiyet olsun gençler. Şöyle bir bakın. Evet, şöyle afiyet olsun, afiyet olsun hepinize.
Aslan Şeker ne yapıyorsun?
Vallahi sağ olasın. Hoş geldin. Hoş geldin abi. Şöyle bir çekim yapıyoruz. Hatıra olarak Ayıp Albayrak kabilesinden kareler. Hoş geldin Apo. Allah uzun ömür versin sizlere.
Abi bunlar şey değişik değişik.
Şöyle afiyet olsun. Şöyle Ferhat abimiz. Oo. Afiyet olsun. Şöyle bayanlar da böyle yine hafiften alabildiğimizi aldık. Şöyle biraz da zoomlayalım.
Şöyle hatıra olarak.
Şu fabrika versin hocam. Fabrika basın mübarek ya. Hani valla.
Evet,
Allah Allah.
Afiyet olsun haloğlu.
Allah razı olsun eyvallah. Sağ olasın.
Sağ olasın. Abileri de çekelim. Evet, sanatçı Şinasi abimiz hoş gelmiş. Kamış köyüne Şinasi abimiz gelmiş. Sanatçı. Evet, CD'leri de şu an itibariyle satışta görüyorsunuz. Evet, şansı açık olsun, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bayram abimiz. Gençler şöyle bir bakın. Şöyle bakıyorsunuz. Şöyle bak. He, şöyle. Şöyle bak bakayım bir yeğenim. Bak bakalım. Bak. Yeğenim bak. Evet baktı.
Yakışıklısın bugün.
Evet, afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Ya bu enişte bizi hiç çekmiyor ya.
Ya Şerif abi sen baş tacısın ya.
Nasıl bir enişte bu?
Şöyle. Evet. Şerif abimiz. Ömer abimiz. Ömer abi şöyle baktın mı? Ömer abi afiyet olsun. Şöyle an itibariyle. Allah uzun ömür versin hepsine. Evet. Muhammed şöyle bir kare aldım. Şöyle bir kare. An itibariyle seni çek. La bu da niye böyle karanlık ya? Heh. Şöyle baksana Muhammed. Ha. Tamam, Muhammed geldi. Evet, şöyle düğünden hemen canlı yayın sıcak sıcak. Şöyle Atakan geldi. İsmet şöyle baktık. Serkan abi, Serkan abi an itibariyle.
Eyvallah yeğenim. Allah razı olsun.
Merhaba haloğlu. Şöyle an itibariyle.
Git oradan al git.
Şöyle bakıyorum haloğlu. Evet.
Abi nasıl?
Vallahi hayırlı olsun tekrardan yemeğiniz, düğününüz sağ olasın. Murat Albayrak. He? Tamam Murat, evet görüyorsunuz.
Murat abi yemek mi yiyeceksin?
Abi yemek gelmedi bize. Sen yiyecek misin?
Yok abi. Ben yardım edeceğim.
Gülşah bir bay bay yap. Bir bay bay. Selamlar. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Evet, Şerif abimiz maşallah tepsiyle aldı. Evet, an itibariyle böyle. Gördüğünüz gibi Mustafa amca. Mustafa amca şöyle bir selam. Mustafa amca gidiyor.
Ben hiç çekme abi.
Tamam, seni çekmiyorum.
<laughs>
Çekme beni, çekme.
Seni çekmiyoruz ya.
İsmet! İsmet! Aldın mı?
Evet, Mustafa amca.
Kaç tane abi?
Mustafa amca bir selam, bir bay bay. Tamamdır. Allah razı olsun.
Evet abi.
Evet, bayanlar yemekhanesi gördüğünüz gibi an itibariyle hepsi dolu dolu. Safa an itibariyle canlı yayındayız.
Kim o?
Kimse yoktur.
Kimse yok dedim.
Safa bir bakacaksın mı ya Safa? An itibariyle.
Şuraya bir gönder lan. Keşke daha yeni geldiniz. Yusuf. Şuraya ver.
Aa, Aslan Pardon. Şöyle. Kami tiş pardon ya şöyle. Gençler, aa Tarkan Baba da buradaymış.
Ay Seken TV ne haber?
Seken TV. Abi seni çektiğim zaman çekmiyorum ya.
Adamsın. Beni çek, ayakların düzelir.
Seken TV. <laughs> Düzelir mi? Şöyle bakıyorum şimdi.
Bunlar misafirlerimiz Çorum'dan.
Gençler, misafirlerimiz Çorum'dan gelmişler.
O iki adamın 3 tane çiftliği var.
Öyle mi? 3 tane çiftliği var.
Çorum yumurta çiftliği ondan sorumlu.
Şöyle.
Bu profesör cerrah çift dikiş ayaklara bakıyor.
<laughs>
O da maymundan sorumlu.
Tamam usta.
Amin amin amin.
Orada sağlıklı geliyor.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi, senin vermiş olduğun nimetlerden yedik içtik Ya Rabbi. Vücutlarımıza sıhhat selamet nasip eyle. Ya Rabbi, bu düğün yemeğini hayırlara vesile eyle Ya Rabbi.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, burada bu yemeği yiyen kardeşlerimize de afiyetler nasip eyle.
Fikret Albayrak'ın yemeğiydi. Amin.
Ya Rabbi, bu yemeği hazırlayan kardeşimizin bütün ölmüşlerine rahmet eyle. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, bizlere çok verip azdırma, az verip de arattırma. Daima şükreden kullarından olmayı nasip eyle.
Amin.
Amin, amin. Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.
Kesene bereket, Allah kabul etsin.
Gelin. O Muammer. Evet. Evet Muammer görüyorsunuz an itibariyle canlı yayın. O Faruk Baba gelmiş. Evet an itibariyle Şerif abi.
Atılgan.
Evet.
Emlakçı Atılgan.
Şöyle. Şöyle. An itibariyle canlı yayın. Evet. Serkan abi yine Allah razı olsun. Evet. Şu an videomuzu sonlandıracağım. Evet, Ağustos, Temmuz ayın, evet, bugün ayın 31, Temmuz ayı 2021. Fikret Albayrak'ın oğlunun düğün yemeği merasiminden kareler düzenleyen Arslan Şeker. Evren Baba. Düzenleyen Arslan Şeker. Hepinize sevgiler, saygılar. Evet, bu video umarım bir anı, bir hatıra olarak kalacak. Hepinize Merzifon Kamışköy'ünden sevgiler, saygılar dileğiyle. Evet. Samet, beni çek.
Ha.
Beni de çek. Aha, çek beni. Böyle. Evet. Düğün yemeğinden kareler. Tamam. Tamam. Tamam.
Dede geliriz. Dede mangal yapıyor biraz, tamam mı?
Tamam. Evet. Hepinize sevgiler, saygılar. Burada son şöyle. Murat. Evet, hani Enes'imiz. Kayınbaba şu an işi var. Şöyle gelecek şimdi.
Tepsiyi getir Ertuğrul. Ertuğrul abi. Ertuğrul getir buraya, getir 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 getir. Getir al al boşunu. Yolla abi biraz seri, biraz 8'e tak yürü.
Arabayı sattı peşine atıyor kafaya git.
Benim sana gelenin başları yerine. Sana gelenin başları.
Evet, videomuzu burada sonlandırmam gerekiyor. Hepinize Merzifon Kamışlı Köyü'nden selamlar, sevgiler. 31 Temmuz 2021 Fikret Albayrak yemek merasiminden kareler hayırlı uğurlu olmasını diler. Hepinize sevgiler, saygılar. Kamışlı Köyü'nden selamlar eder. Eslem. Eslem.